Merhabalar, yeni kitap Savaşın Şafağında Aşk, Murat Orçan. Ben Murat Orçan'ın başka bir kitabını okumuştum. Hani Baykuşlu olan. Çok beğenmiştim, çok sevmiştim. Onu da Mersin'de bitirmiştim. Ada Kamp'ta. Bunu da Adrasan'da bitirdim. Hemen de bitti. Çok hızlı. Başladım ve bitirmek için başladım zaten. Çok merak ediyordum. Murat Orçan'ın üslubunu çok sevdim, kalemini. Söylemiştim daha önceki videomda. 16 lira diyor. Zaten imzalı. Murat Orçan'dan Şengül Hanım'a sevgiler diye. Çünkü şeyden almıştım. Fuardan kendisinden almıştım. Konusu bilmiyorum ki. Kahramanlık, bazen sevgiliye bir gül verebilme, bazen evladının boğazından geçen helal bir lokma, bazen de baba şefkati. İşte böyle zamanların hikayesi, savaşın şafağında aşk, aşkın ateşten gömlek giymeye eşdeğer olduğu, sevgilinin yüzüne hasret kalındığı yılların hikayesi. Ekmeğin aslanın midesinde olduğu, sevdaların ile lüks olduğu zamanların hikayesi. Aşk için iki kahramana ihtiyaç yoktur. Kimi zaman aşkın kendisi kahramandır. Umudun, hayalin tam kavuştum derken uzak kalmanın hikayesi. Şimdi aslında konusu ya böyle şey, hani ipucu vermeden nasıl anlatacağım ben bunu bilemedim. Konusu çok klasik bir konu. İki kişi birbirini seviyor. Biri Ermeni kızı, biri de Türk oğlu. Kahramanmaraş'ta geçiyor. Kahramanmaraş'tan İstanbul'a, İstanbul'dan tekrar Maraş'a uzanan bir aşk hikayesi. Klasik bir konu işlemiş. Gerçekten klasik. Fakat klasik bir konuyu sonunu çok güzel bitirmiş. Klasik olmayan bir şekilde bitirmiş. Ve bu kitabı güzel yapan şey şiirleri. Katlamıştım size okuyayım diye. Biz de bilirdik kaçmayı sevince bu can, gitmedik kaldık sıla oldu hicran. Kolun kopsa geçer imiş ağrısı, giden evlat olunca çöktü yüreğime sancısı. Oğuldur soydur bekledik bir dölü, güldürmedin bizi işte böyle hayatın sonu. Razı olduk elbet bilse Rabbini, zemzem ile yıkardık ayağını elini. Ökkeş de bir kuldur artık savrulmaz dikeni, giden evlat olunca o sanır her geleni. Çekip giden ey oğul eller övünsün, çekip gittin ey oğul eller övünsün, seni koynuna alan dilber övünsün. Mesela bunun gibi şiirler var. Ben bunların kimin yazdığını çok merak ediyorum esas. Sarsıcı bir hikaye değildir, sarsıcı bir roman değildi ama çok keyifliydi. Okunur mu okunur. Bilindik bir konuyu kendi üslubunca almış, ele almış. Tamam. Bir de oğlanın mektupları, aşk mektuplarını çok güzel yazmış. Bir erkek olduğu için. Ama kadının mektuplarını da bilmiyorum. Ben kadın olarak aşkımı böyle ifade etmezdim herhalde. Sanki kadının mektuplarını biraz yetersiz bulmuş olabilirim. <laughs> Ben aşkın o böyle çok çetrefilli, böyle duygusal, beni böğürtecek kadar işte heyecanlı hallerini çok sevdiğim için en çok oralarını severim. Böyle bana şiir yazdıracak kadar aşık olduğum anlarını. Aslında bu kitapta öyle bir sürü yer var. Bilmiyorum işte öyle. Hani onlar biraz daha şey olabilirdi. Ne bileyim, bana çok kadınsı gelmedi. Çok duygusal gelmedi yani. Bir tek oralar. Orayı biraz arttırabilirmiş gibi geldi. Ama çok güzel. Sonra düşündüm, dedim ki hani adam evli midir, bekar mıdır? Kadının ağzından yazarken niye böyle yazmış? Evliymiş. Eşine de teşekkür etmiş. Evliymiş. <laughs> Güzel yazı yazan adamları seviyorum. Allah sahibine bağışlasın. Ömür boyu mutluluklar dilerim. <laughs> Evliymiş. <laughs> Güzel bir kitaptı. Sevdim. Çok keyifli, tatlı, minnoş da bir kitaptı. Okunabilir. Yazın özellikle okunabilir. Kaç sayfa? 239 sayfa ve Kent Kitap'tan. Tavsiye ederim. Neden olmasın? Güzel bir yazar. Wattpad yazarları gibi değil yani. Güzel bir yazar yani. Gerçek bir yazar. Sevdim. Tebrik ederim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.